S G T V Denizcilik haberlerine hoş geldiniz. Ben Deniz Güzgen. Kızıldeniz gerilimi konteyner değer ve oranlarını yükseltiyor. yirmi yaşındaki bin yedi yüz elli T U'luk Handy konteynerler yeni yıldan bu yana yüzde kırk üçe varan bir artışla altı virgül doksan dokuz milyon Amerika Birleşik Devletleri dolarından sekiz virgül altı milyon Amerika Birleşik Devletleri dolarına yükseldi. Yılın İş İnsanı Ödülü Arkas Holding Lojistik Grubu Başkanı Onur Göçmez'e verildi. Ege Üniversitesi İşletme Topluluğu, bu yıl sekizincisi düzenlenen Kristal Yaka İş Ödülleri töreninde iş ve sanat dünyasının en iyilerini ağırladı. Çeşitli kategorilerde alanın önemli isimlerine ödüllerinin verildiği törende Yılın İş İnsanı Ödülü kategorisinde ödül Arkas Holding Lojistik Grubu Başkanı Onur Göçmez'e verildi. Çimento yüklü gemide yangın. Ordu'da Ünye Limanı'nda çimento yüklü gemide yangın çıktı, bir kişi dumandan etkilendi. Türkiye'den yola çıkan T C G Kınalıada, Cidde Limanı'nı ziyaret etti. Japonya seyri için Türkiye'den yola çıkan T C G Kınalıada, Cidde Limanı'nı ziyaret etti. Radyoaktif atık suyun okyanusa boşaltılmasında yeni evre yarın başlıyor. Fukushima'da biriken radyoaktif atık suyun okyanusa boşaltılmasında yeni evre yarın başlıyor. Lüks tekneler Fethiye'de görücüye çıkacak. Lüks teknelerin yat profesyonellerinin ziyaretine açılacağı beşinci T E B A Yacht Charter Show, Fethiye'de üç yedi Mayıs'ta yapılacak. Beks Denizcilik'ten bayrak değiştirme hamlesi, filosunu iki nokta beş yılda on kat büyüten ve yarım milyar dolardan fazla değere ulaşan Türk şirketi Beks Denizcilik, Batı'nın ambargosu karşısında bayrak değiştiriyor. Çavuşoğlu, yüz milyon turist, yüz milyar dolar hedefine ulaşmalıyız. Deniz kumma güneş turizminin yanında sağlık, inanç, kültür, doğa turizmi gibi çok farklı çeşitliliğe sahip olduğumuzu söyleyen Camelot Maritime Yönetim Kurulu Başkanı Emrah Yılmaz Çavuşoğlu, turizm haftasını ülkemizin tanıtımı açısından çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Karadenizli balıkçıları palamut üzdü, hamsi sevindirdi. Sezona bir Eylül iki bin yirmi üçte, vira bismillah diyerek başlayan Karadenizli balıkçılar, aradığını büyük oranda hamsi avında buldu. Hindistan'da tekne alabora oldu. altı ölü, on kayıp. Hindistan'da teknenin alabora olması sonucu altı kişi hayatını kaybetti, on kişi kayboldu. M S C filosuna iki gemi daha ekliyor. Dünyanın en büyük konteyner hattı olan Mediterranean Shipping, ikinci el pazarında oldukça aktif olmaya devam ediyor. Bir sonraki S G T V Denizcilik haberlerinde buluşmak üzere, şimdilik hoşçakalın.